Evet. Şimdi hocam <clears throat> biraz önce de söylediğiniz gibi bir suçu önlemek önemli. Suçu önleyemezseniz bunun topluma, bireye ve devlete maliyeti söz konusu. Suçu önleyebilmek için de bazı bilgilere sahip olmalısınız. Analizler yapmalısınız. O bölgelerde suç haritaları oluşturmalısınız ve konuyu tespit ettikten sonra gerekli çalışmalara, suç eğer meydana gelmişse de adli safhaya geçmelisiniz. İz ve delilleri tespit etme, sanıkları, tarafları yakalama ve adli sürecin başlatılması. Şimdi ben en fazla kendim e, emniyet müdürlüğü yaptığım görevlerde de her zaman suçu önlemeye odaklı polisliği hep kendime e, örnek olarak aldım. Suçu önlemeye çalıştım. Bunun için de öncelikle kendi görev yaptığım ilimdeki son beş yıllık, on yıllık olayları tamamıyla analiz ettim. on yıl süreçlerinde nerede, hangi bölgelerde, hangi saatlerde, hangi günlerde e, ve hangi suçlar meydana geliyor? Suçların analizini verisel anlamda alarak bunu geriye doğru da işleyerek karşımda bir suç haritası oluşturdum. Yani bu şehirde genelde şu şu suçlar işleniyor. Bu suçlar genelde şu bölgelerde yoğunlaşıyor ve şu saatlerde yoğunlaşıyor. Dolayısıyla buna karşı ben ne yapabilirim? Bir önleyicilik görevi, yaya devriye sistemleri, motorize ekipler, e, burada uygulanabilecek kamera sistemleri, e, işte o bölgede e, yaya görevliler kanalıyla, sivil görevliler kanalıyla alan taraması araştırmaları gibi birçok başlıkta çalışmalar yaptım. Kendim de biraz önce suçu önlemede toplum destekli polislikten bahsettiniz. Türkiye genelinde uyguladığım kırk civarında toplum destekli proje vardır. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de ilk e, okul güvenliği projesi olan Rize'de uyguladığım Polis Abla, Polis Amca Okul Güvenliği Projesi'ydi ve daha sonra Türkiye geneline bu e, İçişleri Bakanlığı'nın talimatıyla yaygınlaştırıldı. Şimdi bir okul düşünün. Okul ve çevresinde, okul yolunda her gün değişik olaylar yaşanıyor ve çocukların güvenliğini ve okulun güvenliğini bu tehlikeye düşürüyor, riske düşürüyor. Dolayısıyla biz okul, emniyet müdürlüğü, mahalli karakol, Milli Eğitim Müdürlüğü ortaklaşa sivil toplum dayanışması ile birlikte bu projeyi gerçekleştirdik. Her gün görevlilerimiz okula gidiyor. Okul müdürleriyle ve okulun ilgili yönetsel yapısıyla görüşerek onların güvenliğe dair izlenimlerini, bilgilerini, olan herhangi bir konu varsa onu öğrenmeye çalışıyor, öğreniyor. Okul çevresinde görevlendirdiğimiz görevliler, sivil görevliler, suç işleme e, potansiyeli yüksek, okul çevresinde olan riskli kişileri inceliyor. Buradan sabıkalı veya suç işleme temayülü için amaçsız o bölgede dolaşan kişiler üzerinde incelemeler ve denetimler yapıyor. Ve herhangi bir konuda okulla bir ortaklaşa telefon numaramız var ve o numarada da tüm bilgiler ayrıca toplanıyor. Evet.
Şimdi bu noktada e, önemli şeyler söylediniz ve hukuken de değerlendirmemiz gereken noktalar var. Şimdi bir tanesi suç haritası yaparız dediniz. Suç analizi yaparız dediniz. Geçmişte yaşanmış o yöredeki suçların belirlenmesi. Hangi saatlerde ne olduğu vesaire, nasıl işlendi. Eskiden işlenmiş suçların tekrar edilmesi olasılığı ortaya çıkabilir mi?
Tabii.
Evet, çıkabilir.
Çok yüksektir.
Şimdi buna biz hukukta endikatör adını veriyoruz. Endikatör, daha evvel işlenmiş olan fiillerin yahut da gerçekleşmiş olan olayların tekrar olabileceğini gösteren belirtilere indikatör ya da endikatör deniliyor. Bu tür endikatörler iki türlü. Ya yakın bir tehlikeyi gösteriyor, hemen olabilecek bir şey gösteriyor polise, yahut da genellikle olduğunu gösteriyor. Şimdi genellikle oluyorsa ve tekrar olabilecek ise yapısal bir tedbir almak gerekiyor. Ama tehlike yakınsa, hemen olabilecek ise o zaman zecri bir tedbir almak gerekiyor. İşte bu tedbir meselesi beni düşündürüyor şimdi. Tedbir aldığı vakit polis temel hak kısıtlamamalı. Eğer temel hak kısıtlıyorsa, mesela oraya gitmeyi yasaklıyorsa, bir kişinin birisiyle görüşmesi yasaklıyorsa, o zaman temel hak kısıtlıyor demektir. Bunun için mutlaka yasal bir düzenleme gerekiyor. Ama siz dediniz ki devreye çıkartırım dediniz. Şimdi devreye çıkartmakta hiçbir hak kısıtlaması yok.
Tabii o polisin yasal yetki ve sorumluluğu içinde olan.
Polisin normal bir şeyi. Ama bir de dediniz ki suç işleme potansiyeli yüksek olan bir kişi varsa bu kişi üzerine odaklanırım dediğiniz vakit o zaman temel haklara müdahale başlıyor.
Odaklanırız.
İşte bunun yasal altyapısı var hukukumuzda.
Ama o odaklanma şu şekilde olur.
Var hukukumuzda.
Evet.
P V S K dört A durdurmayı düzenliyor.
Ve durdurmada da suç işleme yolunda olan bir kişinin suçu işlemeden evvel durdurulmasını düzenleyen bir yasal altyapı var.
Evet. Kimlik kontrolü yapabilirim.
Kimlik kontrolü yapabilir. Yani bu konular önemli.
Evet. Üzerinde e,